İhmalsızlık söz konusu.
Hiçbir türlü bakım yapılmıyor.
Ben buradan geçiniyorum. Benim ekmeğim bu. Bunun ötesi yok.
Yangınların sebebi elektrik direklerinin bakımsızlığı. Hep zaten ağaçların içerisinde teller sarkmış durumda.
Biz yayladaydık. Bir haber geldi, yanıyor. Biz geldik ama her şey bitmiş. Ağaçlar gitti işte. Birinin üzerinde balyayı aldı.
Manavgat ilçesi Çeltikçi Mahallesi'ndeyiz. Vatandaşımız geçtiğimiz günlerde yangın felaketinden dolayı ahırı tahrip olmuş, saman ve yoncaları zayiat görmüş.
Ben elli beş yaşındayım. Benim emeğim, her şeyim bu benim. Kredi çektim de yaptım bu damı. En az beş trilyon zararım var. Yaylada mallarımız. Allah'tan bir şansımız o.
Muhtarımız aracılığıyla yerinde inceledik. Çalışmamız neticesinde de saman balyası ve yonca balyası desteğinde bulunduk.
Yaramı sarıp yardımcı olduğu için Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak üretim ve üreticinin her zaman yanında olmaya devam edeceğiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.